Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyoruz. Dinimizi, İslam'ı tanıyoruz. Allah'a kulluk yollarını tanıyoruz Rabbimizin izniyle. Ve tanımaya çalıştığımız eser İmam Buhari'nin sahihi ve ondan vahyi öğrendik, imanı öğrendik, ilmi öğrendik ve şimdi ise abdest bölümündeyiz. Onu da öğrenmeye devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Ve ana başlık Kitabul Vudu, abdest kitabı, Buhari'nin sahihi ve iki yüz on iki numaralı hadis. Ara başlık elli üçüncü ara başlık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini söyler Ayşe annemiz. Sizden birinizin namaz kılarken uykusu gelirse uykusu geçinceye kadar uyusun. Uykulu olarak namaz kıldığınızda ne yaptığınızı bilmez, istiğfar ettiğinizi zannederken kendinize söversiniz de haberiniz olmaz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Uykulu iken namaz kılmayın, uykunuzu alın, güzelce aklınız başınızdayken namazınızı kılın. Bu hadisten şunu da öğreniyoruz. Kişi namazda ne dediğini bilmeli. Bunu biz Nisa suresindeki e, ne dediğiniz bilmez haldeyken namaza yaklaşmayın, sarhoşken namaza yaklaşmayın ayetinde de uyarı olarak almıştık biliyorsunuz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an ve hadisler bize Kur'an'ı bilmemizi, namazdaki okuduklarımızı, sözle, söylediklerimizi bilmemizi, bilmemizi öğütlüyor ya da emrediyor. Çünkü insan ancak bilerek bir hayat yaşar ve en bilerek yaşadığı hayatta namaz olmalı. iki yüz on üç numaralı hadis abdest kitabında Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet eder Enes bin Malik. Sizden birisi namazda uyuklarsa ne okuduğunu bilinceye kadar uyusun.
Ne okuduğunu bilinceye kadar, hatta ya'leme ma yakra'u diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki namazda ne okuduğumuzu bileceğiz. Hemen hemen bu arada şunu da söyleyelim, affınıza sığınarak, zaten bütün Müslümanlar bilir de tekrar tekrar bir daha gündeme getirelim. Namazda hangi sureleri okuyor isek, Fatiha suresi, Elem Tera, Li'ilafi, İnna Atayna, Maun, bunların okunmasını güzel yapacağız. Ve bunlar ne anlama gelir? Bunları da Allah'ın izniyle güzelce öğreneceğiz. Sübhane Rabbiyel Azim nedir? Sübhane Rabbiyel Ala nedir? Sübhaneke Allahümme nedir? Ettehiyyatü nedir? Allahümme salli ne diyoruz? Yani bu sözleri söylerken ne diyoruz? Bunu da bunu da güzelce öğreneceğiz. Bunların hepsini ve yeni bir sure öğrendik diyelim ve Duha ve Leyli İzâ Seca, onun da ne anlama geldiğini öğrenip öyle namazda okuyacağız. Hem aslını okuyacağız ve hem de anlamını bileceğiz. Yani ne dediğimizi bileceğiz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uykusu gelene ne okuduğunu bilinceye kadar uyusun demişse, anlamını bilmeyen kimselere de diyor ki anlamını bilin ve hemen. Peki şu anda anlamını bilmiyoruz, ne yapalım sorusu gelir mi? Şu anda anlamını bilmesek de anlamını bilmeden namaz kılacağız ama namazımızın namaz olabilmesi için hemen hemen günde hiç olmazsa birkaç ayet ya da bir kısa sure hemen öğrenip en kısa zamanda bütün namazımızı bilerek kılmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Ve Abdest Ana Kitabı Buhari'nin Sahihi iki yüz on dört numaralı hadis, Enes bin Malik'ten, biraz önceki hadis de ondandı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem her namaz için abdest alırdı diyor Enes bin Malik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi her namaz için abdest aldığını görmüş, öyle söylüyor. Enes'e soruyorlar, peki siz nasıl yapardınız? Siz de her abdest için e, namaz, her namaz için abdest alır mıydınız? O şöyle dedi, e, bizden biri abdestini bozmadıkça yeniden abdest almazdı. Yani biz abdest bozarsak abdest alırdık ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam abdestli de olsa, abdestli de olmasa her namaz için yeniden abdest alırdı diyor. Süveyd İbni Numan şöyle der.
Allah kendisinden razı olsun. Hadis numarası iki yüz on beş, Buhari'nin sahihi ve abdest kitabı. Hayber fethi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yola çıktık. Es-Sahba denilen yere gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ikindi namazını kıldırdı. Namazdan sonra yiyeceklerin getirilmesini emretti. Ancak kavuttan başka bir şey getirilmedi. Biz de yedik ve içtik. Sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam akşam namazı için kalktı. Ağzını çalkaladıktan sonra abdest almaksızın bize akşam namazını kıldırdı. Enes demek ki Medine'deki konumunu söyledi Efendimizin. Seferde iken ise Efendimiz bir abdestle bir abdestle ikindi namazını kıldırdı. Sonra aynı abdestle yeni bir abdest almaksızın akşam namazını kıldırdı diyor Süveyd İbni Numan. <clears throat> Ve iki yüz on altı numaralı hadis İbn Abbas'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deki bahçelerden birine uğradı. Kabirlerinde azap gören iki insanın sesini duydu. Bunun üzerine şöyle buyurdu. İki azap, ikisi azap görüyorlar. Ee, kendilerince de büyük bir günah sebebiyle azap görmüyorlar. Oysa ki bu büyük bir günahtır. Birisi idrarından sakınmazdı. Diğeri ise insanlar arasında laf getirip götürürlerdi, götürürdü, kovuculuk yapardı. Sonra bir dal istedi. Dalı ikiye ayırarak her birinin kabrinin başına bir parçasını koydu. Ona ey Allah'ın Resulü bunu niçin yaptın diye soruldu. O sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Umulur ki bu dallar kurumadıkça onların azabı hafifletilir. İki önemli konu ve kabirde de azap görmesine sebep oluyor insanın. Allah bizi affetsin. İdrara dikkat etmemek. E, gerçekten idrar sıçraya sıçraya ya da idrar elbiseye bulaşa bulaşa e, abdeste ve namaza engel konuma geldi mi e, artık o kimsenin kıldığı namazın da kendisine bir hayrı olmayacak. E diğeri ise kovuculuk. İnsanlar arasında dedikodu yapıyor, kovuculuk yapıyor e, ve fitne fesada sebep oluyor. İşte bu iki büyük ya da bu iki günahtan büyük ya da bu günahtan sakınmamız gerektiğini söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabirlerinde azap gören o iki insanı gündeme getirerek.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam kabir sahibi hakkında idrarından sakınmazdı buyurmuş. İnsanların idrarından başkasını zikretmemiştir. İdrarın yıkanması ile ilgili bir ara başlıkta da Buhari böyle söylüyor. Ve Enes bin Malik, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iki yüz on yedi numaralı hadis, ana başlık kitap, abdest kitabı, abdest ihtiyacını görmek için uzaklaştığında ben ona su getirirdim. O da su ile temizliğini yapardı. Abdest tazeledikten sonra, abdest bozduktan sonra taharetlenmeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su ile yapıyordu. Su varken. iki yüz on sekiz numaralı hadis, Buhari'nin sahihi ve abdest kitabı, Abbas'ın oğlu Abdullah, Allah kendilerinden razı olsun. Şöyle diyor, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iki kabre uğrayarak şöyle buyurdu. Bu ikisi azap ediliyor. Büyük bir günahtan dolayı da değil. Yani insanlar biliyorsunuz Efendimiz de şunlar şunlar büyük günahlardır diyor. E, faiz yemek, Allah korusun adam öldürmek, hepsinden Allah korusun içki içmek, iftira etmek filan. E, bunlar, bunlar birisi idrardan sakınmazdı ama idrardan sakınmaya, sakınmaya insan artık abdestine, namazına engel bir konuma düşüyor. Diğeri ise insanlar arasında laf getirip götürürdü. Nebi Aleyhisselam daha sonra yaş bir hurma dalı alıp ortasından kırdı ve her bir kabre bir parçasını dikti. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a e Allah'ın Resulü niçin böyle yaptın denildi. O da bunlar kurumadıkça umulur ki azapları hafifletilir buyurdu. iki yüz on dokuz numaralı hadis, abdest ana başlık, abdest Buhari'nin sahihi. Enes bin Malik, Nebi Aleyhisselatü Vesselam mescitte idrarını yapan bir bedeviyi gördü. Bedevi çölde yaşayan bir insan. Yani işte hayatı hep çölde, badiyede, dağlarda, ovalarda. Hayatlar onların çok kolay. Şehirlerin hayatı gibi zorluklarla kayıtlı değil. İşte mescide geliyor ve mescide de idrarını yapıyor bir tarafta, bir köşesinde. Efendimizin mescidini biliyorsunuz. Zaten yerler çakıllarla kaplı, yani halısı, kilimi falan da yok. Üzeri hurma ağaçlarıyla, dallarıyla örtülü. Böyle bir mescit. Bunun üzerine diğer insanlar hemen ona engel olmak istediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da dedi ki onu bırakın, bırakın. Bedevi ihtiyacını bitirince Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir kova su istedi ve idrarın üzerine döktü. Dökün dedi, bu adamcağızı sıkıntıya sokmayın ya da rahatlamasına engel olmayın dedi. Mescid, Mescid-i Nebi dünyanın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mescidi, Mescid-i Haram'dan sonra dünyanın en kutsal mescidi, en kutsal mekanı. Ama bir bedevi, yeni Müslüman olan birisi geliyor. İşte oranın bir köşesine abdestini bozuyor, idrarını çıkartıyor. Ve hiç Efendimiz kızmıyor, öfkelenmiyor. Hatta öfkelenenlere de durun durun diyor. E bir kova su tamam işte. <clears throat> Ubeydullah İbni Abdullah İbni Utbe bin Mesud Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Ve Kitabul Vudu ana başlık abdest kitabı iki yüz yirmi numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Bir bedevi kalkıp mescitte idrarını yaptı mescide. Bunun üzerine insanlar söylenmeye başladılar. Nebi Aleyhisselam arkadaşlarına, oradakilere şöyle dedi. Onu bırakın, idrarın üzerine bir kova su dökün. Siz kolaylaştırıcılar olarak gönderildiniz. Siz bu'ittum müyessirin, kolaylaştırın, kolaylaştırıcılar olarak gönderildiniz. Zorlaştırıcılar olarak gönderilmediniz. Velem tub'athu muassirine. Allahu Ekber. E ne güzel, ne güzel bir hayat tarzı, e ne güzel müsamaha ve bir Müslüman ama İslam'ı daha bilmiyor ya da Mescid-i Nebi'ye e, de işte abdest tazeleyeceğini bilmiyor. Olsun, bilmeyebilir. Ona karşı bilenlerin tavrı böyle olacak. Yani Peygamberimizin tavrı. iki yüz yirmi bir numaralı hadis abdest ana kitabı Buhari'nin sahihi Enes bin Malik bir bedevi gelerek mescidin bir bölümüne idrarını yaptı. İnsanlar onu engellemek istediklerinde Nebi Aleyhisselam onların bunu yapmamasını istedi. Bırakın dedi. Adam ihtiyacını bitirdikten sonra, giderdikten sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir kova su istedi ve suyu idrarın üzerine boşalttı diyor Enes bin Malik'te. Müminlerin anası Ayşe radıyallahu anha, Ebu Bekir'in kızı, Efendimizin annesi, Efendimiz, Efendimizin hanımı, bizim annelerimizden bir tanesi anamız. E diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir erkek çocuk getirildi. Çocuk onun elbisesine idrarını yaptı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesinin üzerine idrarını yaptı. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem su istedi. Çocuğun idrarını yaptığı yere suyu döktü. iki yüz yirmi iki numaralı hadis abdest ana başlıkta. Ümmü Kays iki yüz yirmi üç numaralı hadis. Ümmü Kays binti Misan O henüz yemek yeme çağına gelmemiş olan küçük çocuğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Ee, daha Meme'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu kucağına oturttu. Çocuk Nebi Aleyhisselam'ın elbisesine idrarını yaptı. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam su istedi. Suyu çocuğun idrarını yaptığı yere döktü. Burayı yıkamadı. Dökmesi yeterli oldu. E, herhalde e, şu şekil Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir su döktürdü. Tamam dedi. Kolaylaştırıcılar olarak gönderildiniz, zorlaştırıcılar olarak gönderilmediniz. Biliyorsunuz daha önceki toplumlarda Musa Aleyhisselam şeriatında, belki daha önceki dönemlerde Müslümanlara böyle bir idrar falan dokundu mu onu yıkamazlar ve onu keserlerdi. Elbiselerin o parçasını keserlerdi ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte son olarak getirildiği, gönderildiği e, İslam'ın e, müsamahası ya da kolaylığı e, bütün kıyamete kadar devam ediyor. İşte su dökülüyor ya da yıkanıyor, iş kolay. Huzeyfe, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir ailenin çöplüğüne geldi. Ayakta idrarını yaptı. Sonra su istedi. Ben de ona su getirdim. O da abdest aldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çoğu zaman oturarak abdest bozardı. Ama burada da işte nasıl bir konumdaysa bir çöplükte sıçramayacak bir yer mi ya da başka bir sebepten mi ayakta abdestini ayakta abdestini bozmuş. Huzeyfe şöyle diyor, iki yüz yirmi beş numaralı hadis. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte yürüdük. O bir ailenin duvarı arkasında olan çöplüğüne doğru çekildi. Sizden birinizin ayakta durduğu gibi ayakta durarak abdestini bozdu. Ben ondan uzaklaştım. Bana işaret etti. Ben de yanına gittim. Arkasında durdu tabii. O işini görünceye kadar ben arkasında durdum diyor Huzeyfe. Allah kendisinden razı olsun. iki yüz yirmi altı numaralı hadis, abdest ana başlığı, Buhari'nin sahihi. Ebu Vail, Ebu Musa el-Eş'ari idrar yapma konusunda şiddetli davranır ve şöyle derdi: İnsan İsrailoğullarından birinin elbisesine idrar bulaşsa bunu keserdi. Biraz önce hatırlamaya çalıştığım konunun aslını öğrendik. Demek ki İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'dan önce mi sonra mı artık bilmiyorum. Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına İsrail oğulları denir. İsrailoğullarından birinin elbisesine idrar bulaşsa bunu keserdi. Ancak temizlik böyle olurdu.
Bunun üzerine Huzeyfe şöyle dedi. Keşke Ebu Musa bu sözü söylemeseydi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir topluluğun süprüntülüğüne uğradı da ayakta abdest bozdu. Aman titiz olun diyor Ebu Musa el-Eş'ari, ayakta abdest bozmayın, belki idrarını sıçrar diyor. Ee, bazen de böyle oldu diyor Huzeyfe İbnül Yeman. Allah kendisinden razı olsun. Ebu Musa el-Eş'ari'den de bütün sahabesinden de. Esma iki yüz yirmi yedi numaralı hadis, abdest ana kitabı ve Buhari'nin sahihi. Bir kadın, Esma şöyle diyor. Bir kadın Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelerek bizden birisinin elbisesi üzerine adet kanı bulaşırsa ne yapsın diye sordu. Bizden birisinin elbisesi üzerine adet kanı bulaşırsa ne yapsın diye sordu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Elbisesinin kan bulaşan yerini eliyle ovalasın, ovalasın, su dökerek tırnaklarıyla kazısın ve sonra su ile yıkayıp o elbiseyle namazını kılsın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. E, kan, kurumuş kanı çıkartmaya çalışacak, ovalayacak tırnaklarıyla, sonra yıkayacak, fazla su gitmeyecek. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının e, guslettiği su ile biz abdest alıyoruz desek herhalde mübalağa etmiş olmayız. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının elbiselerini, hepsinin elbiselerini, yani bir ailenin elbiselerini yıkamada harcadığı suyu herhalde biz bir tane gömlekte harcayıp gidiyoruz. Allah bizi affetsin, bütün hayatımızı Peygamberimizin hayatına benzetsin. Hişam bin Urve babasından, o da Ayşe'den şunu rivayet etmiş. Buhari'nin sahihi, Kitabul Vudu, ana başlık abdest kitabı ve iki yüz yirmi sekiz numaralı hadis. Fatıma binti Ebu Hubeş Nebi Aleyhisselam'a gelerek, ey Allah'ın Resulü, ben istihazaya kapılmış, yani ben e, istihaza ile denenen e, bir kadınım. Yani kanım hiç durmuyor, sürekli benden kan geliyor. E, temizlenemiyorum. Bu durumda namazı terk edeyim mi diyor, sordu. E, çünkü biliyorsunuz e, hayızlı olan, adet gören kadın ve doğum yapan kadın kanı kesilinceye kadar, hayızda da üç ya da on gün ne kadarsa kanı kesilinceye kadar namaz kılamaz, oruç tutamaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki hanım Fatıma binti Ebi Hubeş, benden sürekli kan geliyor. Ben hep namaz kılmayacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayır, namazı bırakma. Bu yalnızca nam, damar kanıdır. Yani e, bu hastalıktan dolayı e, gelen bir kandır. E, adet kanı değildir, hayız kanı değildir. Hayız kanı ancak ayda üç ila on gün arasında gelir anlamında diğer hadislerden de biliyoruz. Adet günlerine rastlayan günlerde namaz kılma. E kendince daha önce hangi günlerde adet görüyordun? Diyelim ki Şevval ayının onuyla yirmisi arasında, onuyla on beşi arasında adet görüyorsan, Zilhicce geldiği zaman da on ile on beş arasında namaz kılma, namazı bırak. Fakat o günler geçince kanı yıka, sonra namaz kıl. Ondan sonra o vakit gelinceye kadar her namaz için abdest al. Yalnız e, abdestin varken bile diğer bir namazı kılma o abdestle, yeni baştan bir daha abdest al ve namazını kıl. Kan devam ederse etsin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Hayızlı günlerinde, adet günlerinde namaz kılma, e, kendince o günleri belirle ve diğer vakitler kan gelse de namazını kıl diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin.